Bu işle ilgili bilgiler vereceğim. Bu sıradan bir meslek değil. Hatta dünyanın en önemli mesleği diyebiliriz. Bu iş diğer meslekler gibi özel yetenek gerektiriyor. Bu iş için belirlediğimiz ünvan adı ise operasyon müdürü. Bu işte ihtiyaç duyduğumuz en önemli şey hareketlilik. Yani çalıştığınız sürece hiç oturamayabilirsiniz.
Peki çalışma saatleri nedir? Kaç saat sürecek bu iş?
Saat sınırlaması yok. Günün yirmi dört saati, hatta haftanın yedi günü çalışabilirsiniz.
Nasıl yani? Böyle bir şeyin imkanı var mı?
yirmi dört saat yedi gün.
Ciddisiniz.
Bu yasal mı?
Şimdi ben işin şartlarını söyleyeyim, bunu sonra konuşuruz. Bu iş için insanın oldukça sabırlı olması gerekir. Bu işte çalıştığınız insanlar oldukça hassas insanlar ve sizin ilginize ihtiyacı olacak. Sabahtan akşama kadar, hatta isterseler sabaha kadar onlara hizmet etmelisiniz.
Ben hizmet edeceğim.
Ama bu şekilde olmaz ki.
Hizmeti biraz geciktirdiğinizde bağıracaklar ama tepki göstermeyeceksiniz. Öyle birisini arıyoruz ki aşçılık, doktorluk, muhasebe, hemşirelik bunların hepsini bilmeli.
Yani <laughs> biraz tuhaf geldi bana. Nasıl olacak hepsi birden?
Ben burada tam olarak ne yapacağım gerçekten ben çok bir şey yapamadım ama.
Biz bu özelliklerin hepsini istiyoruz. İş yerindeki insanlar sizden bir zaman sağlık, bir zaman hemşirelik, bir zaman aşçılık isteyebilir ya da hepsini birden.
Kusura bakmayın, hepsini yapmam imkansız.
Siz çok düzensiz insanların olduğu yerde çalışacaksınız. Hatta siz düzenleyeceksiniz, onlar tekrar dağıtacaklar, siz toplayacaksınız ve bunu gülerek karşılayacaksınız.
Ben buna gülerim.
Şaka mı bu?
Bakın bütün dini, milli, resmi tatillerde, bayramlarda, hatta hafta sonları bile çalışacaksınız. Tatil yapmayacaksınız. Gerekirse iki katı bile çalışabilirsiniz.
Yani hastalandığımızda da mı çalışacağız?
Evet, hasta olsanız bile çalışacaksınız.
Siz ciddi değilsiniz değil mi? Siz böyle bir iş kabul eder miydiniz sizce?
Şimdi asıl konuya gelelim. Bütün şartları söyledim size. Kolay veya zor. Sizce bu iş için ne kadar bir ücret uygun?
Herhalde bir sekiz dokuz bin liradan aşağı değildir bunun ücreti.
Bence oldukça yüksek bir meblağ olması lazım böyle bir iş için.
Bu şartlara göre çok yüksek bir maaş olması gerekiyor.
on bin T L'den az olamaz kesinlikle.
Size şunu net söyleyeyim. Bu iş için kesinlikle bir ücret ödenmeyecek.
Kusura bakmayın ama bu işi kabul edenin deli olması lazım.
İmkansız.
Maaşım yok mu şimdi?
Şimdi bütün bu şartlarda bu işi kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Hayır, kesinlikle.
Peki bütün bu işleri bir kuruş para almadan yapan birçok insan var desem inanır mısınız?
İnanmam, bence kimse böyle bir şey yapmaz.
Kim hiç para almadan bunca işi yapsın ki?
Değil bir kişi, yeryüzünde bu şartlarda bir kuruş almadan bu işi yapan milyarlarca insan var.
Ciddi olamazsınız.
Kimler olduğunu söyleyeyim mi?
Kim?
Anneler.
Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Muhteşem bir şey bu, çok harika.
Çok haklısın.
Annemin hakkını asla ödeyemem.
Onların hakkını ödeyemeyiz. Annemin hakkını asla ödeyemem. Asla ödeyemem.
Gidip kocaman sarılmak, öpmek istiyorum.
Yani annem olmasaydı ben belki de şu an başka bir yerde, başka bir yerde sürünüyor olabilirdim.
Çok doğru.